Mustafa Bey gelmiş. Selamlar hocam. İyi yayınlar. Teşekkürler Mustafa Bey. Tüpraş. Bakalım Tüpraş'a. Tüpraş'a bakmadan önce sizlerden bir ricam var. Yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve yayınımızın aşağısında paylaş butonu var. Bu paylaş butonuyla da beraber çevrenizle de paylaşırsanız onlar da yararlanmış olurlar. Her zaman biz İnfo Yatırım olarak herkese destek olmaya çok çalışıyoruz diyelim. Şimdi Tüpraş dedik. Tüpraş'ta şimdi bu hareketin sebebi vardı. Niye vardı biliyor musunuz? Şimdi yatırımcı sunumunu da buradan detaylı bir şekilde açacağım. Tüpraş tarafında aslında iki bin yirmi dörtte ürün marjları ciddi bir anlamda düştü. Ürün marjları ciddi bir anlamda düştüğünden dolayı bu da zaten, e, e, incelendiğinde bilançoyu olumsuz etkileyen noktalardan bir tanesi. Yani Tüpraş her ay ne yapar biliyor musunuz? Tüpraş her ay yatırımcı sunumu yayınlar. Bu yatırımcı sunumu ürün marjlarını gösterir. Ve bu ürün marjlarında bir düşüş karşımıza geliyorsa Tüpraş tarafında bilançosu olumsuz bir beklenti oluşur. Ve bu da aslında baktığımızda şu anki gördüğümüz grafikteki bakın şu bölgedeki hareketin sebebi oluyor. Şimdi Tüpraş'ın son gelen işte Mart ayındaki yatırım sunumu kısmına baktığımızda motorin tarafındaki fiyatların şu an için beş yıllık ortalama üzerinde olduğu karşımıza geliyor Şubat ayı için. Jet yakıtı aynı şekilde beş yıllık ortalamanın üzerinde fakat iki bin yirmi dört yılına göre olumsuz noktalarda, bunu da belirteyim. Fakat burada bizim dikkat edeceğimiz nokta ne olacak? Tüpraş tarafında özellikle ürün marjlarının düzelmesi şirket tarafında olumlu olacaktır. Bilançoyu olumlu etkileyecektir. O yüzden ürün marjlarını çok ama çok yakından takip edin. Neden biliyor musunuz? Çünkü Tüpraş tarafındaki V Ö K kısmına baktığımız zaman da bakın V Ö K kısmındaki en büyük eksiği Tüpraş ürün marjından yazıyor. Ürün marjından yazıyor. İkinci en büyük eksiği stok etkisinden yazıyor. Neden? Brent petrol ve petroldeki bir volatiliteden dolayı, bunun fiyatlarından dolayı yazdığı nokta. O yüzden Brent kısmını da biraz yakından takip etmemiz lazım. En düşük eksi ise nereden yazıyor? Ham petrol fiyat farkından yazıyor. Yani bu fiyat farkının çok da değişmemesi lazım diyelim Brent ve ham petrol. Aslında temel olarak dikkat edeceğimiz şeyler her ay Tüpraş'ın yatırım sunumunu açacağız. Bunu açtıktan sonra buradaki ürün marjına bakacağız. Düzeliyor mu, düzelmiyor mu? Düzeliyorsa şirket tarafında olumludur. Hisse fiyatları yukarı gidebilir. Geçen seneye göre kötü veya beklentiden farklı durumlar oluyorsa bu da olumsuz etkileyecek noktadan bir tanesi. Ama Tüpraş Borsa İstanbul'umuz açısından her zaman en kritik şirketlerden bir tanesidir. Tüpraş yukarı yönlü hareketini yaparsa Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketini yapmaya ya başlar ya da başlamıştır. Bu yüzden de yakından takip edeceğimiz nokta. Zaten şu fiyat hareketini gördüğünüz noktada endeks tarafındaki baskının olduğu zamanlara neredeyse denk geliyor. Bu da ufak bir trik olsun. Gene te-, temettü tarafına baktığımızda yüzde seksen verime temettü ödeyeceklerinden bahsediyorlar. Hani bu sene iki tane temettü ödeyecek. Burada özellikle Tüpraş'ın üretiminde bir sorun yok. Hatta iki bin on yedi ve iki bin on dokuzda rekor üretimleri yaptığını görüyoruz Tüpraş'ta. Ama ürün marjı olumsuz olduğundan dolayı zaten biz şu fiyat hareketi ve bu bilanço bizim karşımıza çıktı. Bu sene net rafineri marjını beş altı dolar civarında bekliyorlar. yirmi altı milyon ton yıllık üretim beklentileri var. otuz milyon ton yıllık satış beklentileri var. Toplam kapasitenin de yüzde doksan doksan beşini kullanacaklarından bahsediyorlar. Tabii ki burada özellikle diğer verilere de baktığımız zaman da Tüpraş tarafındaki bakın iki bin otuz yılında özellikle e, Türkiye ulaşım enerji talebine baktığımızda iki bin elli yılında özellikle burada işte motorinin olsun, L P G'nin olsun, benzin olsun yeri yavaş yavaş azalıyor. Ve burada daha çok baktığımızda e, zirve tarafı Türkiye'nin fosil yakıt tüketim zirve noktası iki bin otuzda ulaşılacak diye bir not düşmüşler. Diğer tarafı sürdürülebilir havacılık yakıtı S A F iki bin otuz yılına kadar havacılık yakıtı talebi yüzde onunu oluşturacak diye bir not düşmüşler. Zaten Tüpraş'ın da burada özellikle iki bin elli yılı için e, işte S A F olsun, hidrojen olsun, elektrik olsun, işte bunlarla ilgili yatırımlarını yapmaya çalışıyor. Ciddi bunlara bir bütçe ayrılmışlardır. Oraya da bakmanızı rica edeceğim size. Yatırım sunum hepsi var bu arada. Teknik olarak biz neye dikkat edeceğiz? Evet, Tüpraş tarafı şu an yukarı yön trendini güçlü bir şekilde yapıyor. Fakat kritik noktalara geldi. Özellikle burada yüz kırk beş ve yüz kırk sekiz seviyesi bence önemli bir direnç bölgesi. Bu seviye yukarı kırar. iki yüz günlük hareketli ortam üzerine geçerse biz direkt yüz elliye bakacağız. yüz elli seviyesinin yukarısı dikkat edeceğiniz seviye yüz elli beş olacaktır. Özellikle yüz elli ve yüz elli beş seviyesinden Tüpraş'ın kurtulması demek burada yüz altmış ve devamında yüz altmış beş hareketini başlatıyor anlamını çıkarmamız gerekir ve momentumu arkasına alıyordur. Asıl momentumu başlatacak kısım neresi biliyor musunuz Tüpraş tarafında? Şöyle net bir şekilde söyleyeyim. yüz altmışın üzerinde ve şuradaki iki tane mumdan yüz altmış, yani yüz altmış ve yüz altmış üç bölgesini yukarı yönlü hacimli kırıp orada iki gün veya üç gün yeşil mumla ile kalıcını sağlaması Tüpraş'ta momentum hareketini başlatır. Buna dikkat edelim. yüz kırk önemli bir destek. yüz kırk seviyesi aşağı kırılırsa burada yüz otuz sekiz ve devamlı yüz otuz beş hareketleri karşımıza gelebilir Tüpraş tarafında. Dikkat edeceğimiz nokta bunlar olsun Mustafa Bey.